Cenaze namazına iştirak edebilirler.
El Fatiha. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Allah, yaşlı haldeyim, ölümde kabire girdiğimde halim ne olacak? Buyurdular ki Efendimiz, biz dünyanın hiçbir yerinde, ne ölüm anında, ne kabirde, ne kıyamette Allah'ın izniyle korku yoktur. Rabbimiz Hacı Ali amcamızı, tüm ölmüşlerimizi ve cümlemizi bu ayetin sırlarına nail olan bahtiyarımız Hacı Ali amcamızı dünya hayatındayken sizler de ehli iman, ehli İslam olduğuna dair şehadet eder misiniz? Şehadet eder misiniz? Şehadet eder misiniz? Her türlü hak ve hukuklarınızı Allah rızası için helal eder misiniz? Helal eder misiniz? Helal eder misiniz? Haklarında böyle güzel şahitliklerin yapılacağı güzel cemaatler nasip eylesin. Meyyit için duaya, her kişi niyetine, uyun hazır olan imama. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Aleyküm ve rahmetullah. Tüm ölmüşlerimizin ruhları için, hasreten Ali babamızın ruhu için Allah rızası.
Alayım bakalım. Gel abi, önüme geç. Arka mı geliyor? Arka geliyor. Dönüyoruz. Sol dön dön. Arkayı alıyoruz.
Ellere dikkat ediyorsun. Muhammed, ellere dikkat ediyorsun.